Ben Volkan Gökmen, 1979 İstanbul doğumluyum. Uludağ Üniversitesi Beden Eğitimi Öğretmenliği ve Anadolu Üniversitesi Spor Yönetimi mezunuyum. 21 yıldır futbol antrenörlüğü yapıyorum. Ayrıca 11 yıl fitness eğitmenliği, 4 yıl beden eğitimi öğretmenliği yaptım. Bunların yanında 2 yıl bir dans grubunda yer aldım. Benim spor hikayem 8 yaşında başladı. 8 yaşında mahallede plastik topla futbol oynarken, tabii mahallemizde o zaman futbol topu yoktu. Babam yanıma geldi. Seni Zeytinburnu Spor seçmelerine götürmek istiyorum. Gelir misin dedi. Ben baba dedim seve seve. Ondan sonra seçmelere gittik. Kıyamet gibi yani yaşıtım ve diğer yaştaki çocuklar bayağı bir kalabalık bir ortam vardı. Çünkü o zamanlar pek futbol kulübü yoktu. İlçenin tek takımıydı Zeytinburnu Spor. Seçmeye başladık. O zaman da tabii kramponum yok. Ayağımda spor ayakkabı var. Topa her sert vurduğumda ayakkabı ayağımdan fırlıyordu. <laughs> İşte yaklaşık seçme esnasında zaten 10-15 dakika anca sıra geliyor. Çünkü çok kalabalık. 10-15 dakikada 3-4 kere ayakkabı ayağımdan fırlamıştı. Ama ona rağmen seçildim. Seçme bittikten sonra antrenör benim ve babamın yanına geldi. Seçildiğimi söyledi. Ben tabii çok sevindim. Sonrasında babama da bana bir krampon almasını söyledi. <laughs> İlk kramponum da o zaman olmuştu. Sonrasında 3 yıl boyunca futbola Zeytinburnu Spor'da devam ettim. Bu arada Emre Belözoğlu ile beraber futbola başladık. 3 yıl boyunca birlikte aynı takımda ter döktük. Sonrasında arkadaşlarım aklımı çeldi. Galatasaray seçmelerini söylediler. Gelmek isteyip istemediğimi sordular. Ben yine evet dedim. <laughs> Sonrasında atladık trene. Galatasaray seçmelerine gittik. Ve inanılmaz bir kalabalık. Zeytinburnu Spor'un belki 3-4 katı haliyle Galatasaray isminden dolayı biraz da. Mahşer meydanı gibiydi. İnanılmaz bir kalabalık vardı. Rakibim çok fazlaydı. Ve görüyordum ki oyuna giren 10, en fazla 15 dakika sonra oyundan çıkıyordu. Neyse sıra bana geldi. Hoca geç bakalım dedi sahaya. Heyecanla girdim sahaya. Sonrasında işler yaver gitti. Bir sağ taraftan bir sol taraftan 2 tane gol attım. 5 dakika içinde 2 gol attım. Beni tekrar yanına çağırdı antrenör. Tamam dedi, sen seçildin dedi. Bilgilerimi aldı ama Zeytinburnu Spor'da lisansım olduğunu bilmiyorlardı. Sonrasında lisansımı almak için bayağı bir uğraştık. Velhasıl Zeytinburnu Spor'dan bir yönetici verin çocuğun lisansını dedi. <laughs> Ve lisansı alıp Galatasaray'a transfer oldum. Sonrasında 4 yıl boyunca Galatasaray'da futbol oynadım. 4. yılda bir sakatlık geçirdim. Bir sene boyunca neredeyse yürüyemedim. Sağ olsun Galatasaray Spor Kulübü bunu karşıladı ama sonrasında beni gönderdi.
<laughs> Ben de İBB Spor'a geçtim. Yani şu anki adıyla Medipol Başakşehir'e geçtim. 2 yıl boyunca orada futbola devam ederken Zeytinburnu Spor tekrar beni istedi. Uğraşlar sonunda tekrar Zeytinburnu Spor'a, futbola başladım. Kulübe geri döndüm. Oraya neden geçtim? Antrenörler bana söz verdi. A takıma sizleri çıkaracağız dedi. Ben de buna aldanarak tekrar kulübe geçtim. Ama baktım ki söz tutulmuyor. Yani velhasıl anladım ki futbolda gelecek yok. En azından benim için yok. Sonrasında akademi sınavına girmeye karar verdim. Mahallemde bir arkadaşım da Uludağ Üniversitesi'nde okuyordu. Birinci sınıfı bitirmişti. Tuttu kolumdan beni Bursa'ya götürdü. Kaydımı yaptırdı. Sonrasında elime bir program hazırladı. Sınava yaklaşık 2 ay 10 gün vardı. Öyle hatırlıyorum. Yani 70 günüm vardı spor akademisine hazırlanmak için. 70 günlük bir plan hazırladı, bana verdi ve o genelde Almanya'da yaşıyordu. Almanya'ya geçti. Kaldım tek başıma. 18 yaşındayım. Bilinçsizim. Yani tamamen plana uymaya çalıştım. Ve planda da günde 3 antrenman vardı. Sabah 6, öğlen 3 ve akşam antrenmanı. Her gün 70 gün boyunca tabii ki 2 haftada bir gün ara vermiştim. Çünkü program öyleydi. Bu şekilde plana riayet ettim ve ilk girdiğim sınavı da kazandım. Çok şükür Uludağ Üniversitesi'ni kazandım. Neyse 2001 yılında Uludağ Üniversitesi'nden mezun oldum. Ve mezun olmamdan 1-2 ay önce Zeytinburnu Spor'la görüştüm. Yine <laughs> eski kulübümle çakıştık. Orada antrenörlüğe başladım mezun olduktan sonra. Ve bu sefer futbol antrenörlük hayatım başlamış oldu. 2003'e kadar futbol antrenörlüğüne devam ettim. 2003'te askere gittim. Askerden dönüşte kısa bir ilaç mümessilliği iş hayatım oldu. Kötü bir tecrübe oldu benim için. Ama bir yandan da gördüm ki ben spor haricinde başka bir iş yapmak istemiyorum. Oranın da sınavları vesaire hepsini geçtim. Çalışmaya da başladım. Ama 3 ay sonra istifa ettim, bıraktım. Yani gördüm ki spor haricinde bir iş yapmak istemiyorum. Sonrasında beden eğitimi öğretmenliğine başladım. Devlet okullarında yıllarca çalıştım. Aynı zamanda büyükşehirde fitness eğitmenliğine başladım. Aynı zamanda bir kulüpte tekrar futbol antrenörlüğüne başladım. Yani hepsini bir arada yaptım. O yüzden ilk kendimden bahsederken işte 20 yıl futbol, 11 sene fitness diyecekler bu adam kaç yaşında? <laughs> Hepsini aynı anda yaptığım için süreler bu kadar uzun oldu. Çocukluk döneminde futbol oynadığım zamanlarda unutamadığım bir anım var.
Galatasaray'a ilk transfer olduğum sene Zeytinburnu Spor'la, yani futbola başladığım kulüple aynı gruptaydık. Maça başladık. Zeytinburnu Spor öne geçti. Beraberliği yakaladık. Tekrar Zeytinburnu Spor öne geçti. 2-1 önde ve maçın sonları yaklaştı. Ceza sahasının çaprazından bayağı bir çaprazda ve uzaktan ben oralardayım. Bana pas geldi. Topu kontrol ettim. Kalecinin biraz önde olduğunu gördüm. Ve şansımı denedim. Ve son vuruştu bu. Yani o top mesela gol olmasaydı maç o şekilde bitecekti, kaybedecektik. Ama gol oldu. Çok da güzel bir gol oldu. Eski takımıma karşı gol atmış oldum. Bu bir yandan sevindiriciydi. Bir yandan da tabii ki çok da sevinemedim. Emre Belözoğlu da o golü yedikten sonra sahanın ortasına oturup ağlamaya başladı. Çünkü Emre gerçekten şu anda mesela bakıyorum 7'sinde neyse şu anki yaşında da aynı Emre. İnanılmaz hırslı. Maç esnasında oyundan başka hiçbir şey düşünmeyen, her şeyini o maça veren futbolcuydu. Bunu unutamıyorum. Benim için gerçekten çok değerliydi. 2016 yılında Başakşehir Belediyesi'nde tesis amiri olarak çalışmaya başladım ve halen devam ediyorum. Bu süre içerisinde aynı zamanda arkadaşlarımla birlikte kurduğum İstanbul Kayaşehir Spor Kulübü'nde de hem futbol antrenörlüğü hem de yöneticilik yapıyorum. Total olarak baktığım zaman hayatını spora adamış biri olarak söylüyorum. Tekrar hani böyle bir şey mümkün değil ama tekrar dünyaya gelmiş olsam tekrar sporu seçerdim diye düşünüyorum. Bunun çok fazla sebebi var. Bir iki örnek vereyim. Spor bir kere çok güzel bir çevre edinmemi sağladı. Kaliteli insanlarla arkadaşlık, dostluk edinmemi sağladı. Kötü alışkanlıklardan uzak kalmamı sağladı. Çünkü Zeytinburnu gibi bir semtte doğduk, büyüdük. Malum eski zamanlarda gerçekten çok da yaşanacak yerler değildi. Bu spor sayesinde bu tarz durumlardan uzak kalmış olduk. Onun haricinde ekmeğimizi spor sayesinde kazanıyoruz. Bunların yanında artık eskiden futbolcuyduk, sonra antrenörlüğe başladık. Artık sporcu yetiştirmeye başladık. Profesyonel sporcular yetiştirmeye başladık. Ve total olarak görüyorum ki sporun gerçekten çok fazla faydası var. Ve çevremdeki gençlere de kesinlikle sporcu olmak zorunda değiller ama mutlaka spora zaman ayırmalarını mutlaka öneriyorum. Benim spor hikayeme katkısı olan bazı kişilere teşekkür etmek istiyorum. İlk önce spor akademisi okumamda Selman Turgut arkadaşıma binlerce kez teşekkürler. Çünkü spor akademisi benim gözümde çok yüksek bir yerdeydi. Sene 1997. O zamanlar Teknoloji yok. Yani dünyadan bir haberiz. Gözümüzde ulaşılmaz olarak görüyordu. Ve o arkadaşım, şu an belki çoğu insan arkadaşına bunu yapmaz. Kolumdan tuttu. Dedi ki bana, sen dedi benden daha yeteneklisin. Sen neden akademi okumuyorsun dedi bana. Bakın arkadaşa bakın. Kolumdan tuttu, kaydettirdi, bana program verdi ve bana destek oldu. Sen dedi bunu başaracaksın dedi. Öyle gitti. Sonrasında da çok şükür başardım. Ona canı gönülden teşekkür ediyorum. Bunun yanında bu yaşıma kadar benim çilemi çeken, sporcunun annesi olmak, babası olmak kolay değildir. Özellikle anne olmak çok zordur. Anneme çok teşekkür ediyorum. Mesela beslenmemin bu kadar düzenli olması kesinlikle annemin sayesindedir. Babam spor yapmamı, futbol oynamamı çok destekledi. Zaten ilk futbola başlamam babam sayesinde oldu. Babam beni seçmelere götürdü. Ondan da Allah razı olsun. Ona da çok teşekkür ediyorum. Ve son olarak eşime çok teşekkür ederim. Yani ona belki ayırmam gereken zamanın büyük bir kısmını spora ayırıyorum, sporcularıma ayırıyorum. Sağ olsun bunları problem yapmıyor. Bana destek oluyor. Elinden geleni de yapıyor. Ona da sizler aracılığınızla çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, benim spor hikayem buydu. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.